Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir koleksiyon videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ilk kez sizlere Marvel ürünü göstermeyeceğim. Bu kez sizlere oyun karakterleri göstereceğim. Biliyorsunuz kanalımızın ana konsepti oyun videoları. Ve ben genellikle sizlere oyun videosu olarak PlayStation'dan oyunları sunuyorum. Ee, bu da aslında PlayStation'daki oyunları daha çok sevdiğimden kaynaklı. Ee, ben de dedim ki kendime, hem oyuncuyum hem koleksiyonerim. Neden e, oyun karakterlerinin koleksiyonunu yapmıyorum? Sizlere bugün arkadaşlar oyun karakterlerinin figürlerini göstereceğim. Oyun karakterleri koleksiyonumu göstereceğim. Ee, gerçekten çok manyak ürünler var. Ee, fazla da e, bekletmek istemiyorum sizlere. İsterseniz hemen videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar e, arka tarafından böyle bazı böyle e, vurur diye sesler geliyor olabilir. Vantilatörü açtım, belki görüyorsunuzdur. Çünkü inanılmaz sıcak. Ee, yani cihazlar falan çalışıyor. Odada e, çekim yapmam mümkün değil. Ee, yani bir ses falan geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü yapabileceğim hiçbir şey yok gerçekten. Çok fazla konuştum. Sizleri de bekletmeyeyim daha fazla. Haydi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk karakterimiz aslında benim için ee, çok apayrı bir karakter. Ya hepsi apayrı bir karakter ama bu karakter benim oynamış olduğum ilk PlayStation oyunun karakteri. E, hazırsanız getiriyorum karakteri. Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz, ilk figürümüz Nathan Drake. Arkadaşlar ya gerçekten çok iyi. Bu arada arkadaşlar bu ürünü ve e, bu videoda açacağım bütün ürünleri neca e, firması tarafından yapılmış ürünler. E, gerçekten NECA'da e, bu figür işini çok başarılı yapan firmalardan bir tanesi. Özellikle bu oyun karakterlerini ve film karakterlerini çok iyi yapıyorlar. Şimdi sizlere Nathan Drake'i göstereceğim. Şöyle kutusunu önce bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi Uncharted dörtten esinlenmiş bir figür aslında. Onun da kapak fotoğrafını koymuşlar bu şekilde. Çok güzel olmuş. Arka tarafında da figürün sanki oyun içerisinde görüntüleri varmış gibi böyle fotoğraflar koymuşlar. Şöyle bir de kapağı da açılabiliyor. Kutu tasarımı gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi böyle Nathan'ın e, figürünü görebiliyorsunuz kutunun içerisinde. Açmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden hemen açalım. Çünkü arkadaşlar var ya, ben bunları haftalardır bekliyorum yani açmak için. Evet, yani size videosunu çekmek için. Baksanıza üstleri toz falan olmuş yani. Bayağı berbat durumdalar. Evet, artık ama bekleyiş sona erdi. Evet, şöyle. Ay çok iyi abi, yüzü falan harika ya. Çok iyi. Bak bu kutu atılmaz, bu kutuyu da kullanırım ben. Evet arkadaşlar, Nathan Drake'imiz çıktı ve içinde bir sürü eşyası var. Teker teker hepsini sizlere göstereceğim. Önce eşyaları şöyle teker teker çıkartalım istiyorum. Bunda da aynen işte Marvel Legends'te olduğu gibi farklı eller, farklı kafalar, o, işte ufak tefek bazı objeler falan çıkartmışlar. Evet, içinden bir tane şöyle arkadaşlar Nathan Drake'in eli çıktı. Böyle silah tutarken e, kullandığı bir eli çıktı.
Aa bak bu şimdi bu figür direkt Uncharted dörtten esinlenme bir figür olduğu için bakın burada böyle bir e, ne derler bu çapa gibi bir şey işte ip e, ip gibi bir şey. Bu çıktı. Uncharted dörtte de biliyorsunuz bu ipi çok kullanıyorduk bir yerlerden bir yere geçebilmek için, işte uçmak için falan. Hep bu e, halatı kullanıyorduk. Bunu da koymaları çok güzel olmuş. Böyle güzel fotoğraflar çekilebilir. Biliyorsunuz e, figür hesabım var arkadaşlar. Figür fotoğraflarını çektiğim. O hesabı da takip etmeyi unutmayın. Evet, buradan da gene şöyle görmüş olduğunuz gibi bazı böyle gene halatlar falan çıktı. Oyunda gene kullandığımız. Bunları buraya koydum. Evet. Şimdi gene çıkartmaya devam ediyoruz. Evet, içinden de şöyle bir A K kırk yedi çıktı arkadaşlar. Oyunda en çok kullanılan silahlardan bir tanesi A K kırk yedi. Ben de genellikle bunu kullanıyordum. Çok güzel yapmışlar. Özellikle şu, e, askılığı falan gerçekten güzel olmuş. Bunu da buraya koydum. Sonra arkadaşlar içinden bir de şöyle ufak tabanca çıkıyor. Nathan'ın kullandığı tabancalardan bir tanesi işte. Bu da çok güzel. Bunu da koydum. Şimdi arkadaşlar, e, biliyorsunuz Marvel Legends'da böyle genellikle e, yedek kafalar çıkıyordu biliyorsunuz. Burada da Nathan'a yedek bir kafa vermişler. Onun kafası da bu şekilde. Böyle biraz darbe yemiş. İşte biraz, e, yaralı bir surat koymuşlar. Bu da güzel. Yüzünü bu arada Nathan'ın da çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle, evet, Nathan'ı da aldım elime. Bunun işim kalmadı. Evet, Nathan gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar ya. Eklemleri falan, bakayım dur eklemlerine. Aa bak eklemleri falan çok iyi. Bayağı iyi bak. Şöyle bakayım. Aa bak çok güzel. Biraz şu gövdeden biraz çıkabiliyor ama yani çok şey değil. Sıkıntı değil. Baksanıza çok güzel oynuyor. Çok güzel. Çok beğendim. Gerçekten çok güzel yapmışlar Nathan'ı. Bayağı iyi yapmışlar. Şimdi isterseniz bir sonraki karakterimize, daha doğrusu karakterlerimize geçelim. Hadi bakalım. Madem Uncharted dedik, o zaman Naughty Dog'dan devam edelim. Hazır, e, tişörtünü de giymişken, evet tahmin ettiğiniz gibi The Last of Us Part ikinin figür paketi arkadaşlar. Koleksiyon paketi. Ya var ya, şu paket manyak bir şey. Ya abi kutuya bak ya. Kutuya bak. Kutu çok iyi. Aynı oyun kapak fotoğrafı gibi olmuş. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Arkası da bu şekilde. Burada da aynen Nathan'da olduğu gibi e, figürlerin sanki oyun içerisinde olan fotoğrafları varmış gibi böyle görseller eklemişler. Bu da aynen Nathan'daki gibi kutusu bu şekilde açılabiliyor arkadaşlar. Bildiğiniz kapak gibi. Şöyle sizlere daha yakından göstereceğim. Abi çok iyi ya.
Yani gerçekten yapılmış en iyi figür paketi. Baksanıza yani içinde olmayan şey yok. Yani oyunda kullandığımız her eşya, her alet var ve hepsi de yani Joel'un eşyaları farklı, Ellie'nin eşyaları farklı. Çok güzel yapmışlar. Açmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle buraya bant koymuşlar. Şimdi hemen şöyle bantını keselim. Bıçağımı da almıştım zaten. Evet. Of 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 of. Abi çok iyi ya. Çok çok iyi ya. Evet geliyor arkadaşlar. The Last of Us. Of of. Anam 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 anam. Sen ne kadar güzel bir şeysin ya. Of arkadaşlar yüzler müzler var ya, çok iyi. Çok çok iyi. Of sen ne diyorsun? Ben bunu böyle bu tarafa koyuyorum. Çıkan her şeyi size detaylı teker teker göstereceğim arkadaşlar. Önce Ellie'den başlıyorum. Ellie'nin tarafından başlayarak Ellie'nin eşyalarını sizlere göstereceğim. Yani gerçekten N E C A'yı buradan tebrik ediyorum. Çok başarılı yapmışlar. Yani ilk kez ben bu arada N E C A figürleri alıyorum arkadaşlar. Hani ilk figür de Nathan'dı. Yani Nathan hani o kadar çok şey gelmedi ama bu apayrı. Yani sonuncuyu düşünemiyorum. Sonuncuyu bence tahmin ediyorsunuzdur. Sonuncu çok manyak bir ürün arkadaşlar. Ama şu anda buna biraz odaklanmak istiyorum. Şöyle Ellie'den başlıyorum arkadaşlar açmaya. Ups aman düşüyordu. Ellie'den açmaya başlıyorum. Ellie'nin çıkan eşyalarını sizlere teker teker göstereceğim arkadaşlar. Evet şöyle kalıptan çıkarttım. Öncelikle şöyle bir adet sniper çıktı arkadaşlar. Ellie'nin oyunda kullanmış olduğu sniper niye netlemiyor şu anda yalnız? Ha, netledi şimdi. Evet gerçekten aynısı arkadaşlar. Oyunda da biliyorsunuz bunu kullanıyordu. Oyunda kullandığımız her eşyayı koymuşlar ya. Abi çok iyi ya. Yemin ediyorum var ya, bu işi çok iyi yapıyorlar. Evet burada da meşhur Legolas'ımız Ellie. Aslında bunu Joel'a da koydurabiliriz. Yani Joel'da da yakışabilir ok. Çünkü Joel da biliyorsun ilk oyunda ok kullanıyordu. Sonra Ellie kullanmaya başlamıştı. Bunu da çok iyi yapmışlar. Hatta şöyle e, bakayım dört tane arkadaşlar ok koymuşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi oklarımız bu şekilde. Bundan dört tane koymuşlar. Çok güzel, böyle arkasına falan herhalde koyabileceğimiz bir şey de vermişlerdir. Bu arada Ellie'den çıkan aksesuarları Joel'da da tabii ki de kullanabiliyoruz. Hani Ellie'nin tarafına koydukları için Ellie'nin eşyaları olarak e, gözüküyor. Ama hani Joel'da da kullanabiliyoruz. Çünkü Joel da sniper ve ok kullanıyordu biliyorsunuz oyunda. Oyundaki meşhur çantamız arkadaşlar. Ellie'nin sırtında olan o meşhur çanta. Çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar. Cidden çok iyi yapmışlar. Aa bak burada bir boşluk var.
Bakın arkadaşlar burada şöyle bir boşluk yapmışlar. Bir dakika şöyle göstereyim. Bakın boşluk yapmışlar. Aa, oklar demek ki buraya girecek. Dur bakayım. Bir tane okla deneyeyim. Şöyle. Şöyle yaptığımız zaman. Aa, harbiden ha. Oha, çok iyi. Oklar buraya girebiliyor. Harika. Çok iyi yapmışlar ya. Vallahi çok iyi yapmışlar. Aa bak buradan da çakılar çıktı, bıçaklar çıktı. Aa, çok iyi. Arkadaşlar bakın bu da Ellie'nin oyunda kullanmış olduğu meşhur çakı. Biliyorsunuz Ellie'nin meşhur bir çakısı vardı. Abi netlemesi için şöyle avucuma koyuyorum. Heh. Bakın. Abi çok iyi ya. Aynısı olmuş ya. Çok güzel olmuş. E bunu da düşünmeleri gerçekten çok iyi. Biliyorsunuz oyunda takırdayanlar vardı. Yani oyunun en belalı düşmanlarıydı. Onları öldürmek için bıçak gerekiyordu. Mesela Joel'la oynadığımız zaman bıçağımız olmadığı için bıçak üretmemiz gerekiyordu. Bu da o ürettiğimiz bıçaklardan bir tanesi arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar ya. Şöyle netlerse ki inşallah. Heh, şu anda netledi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işte o bıçaklardan bir tanesi yapmış olduğumuz. Evet, şimdi gene Nathan'da olduğu gibi bir takım tabancalar çıktı. E, bu gene oyunda kullanmış olduğumuz en meşhur e, tabancalardan bir tanesi. Bu Magnum diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve bir tanesi de bu. Bunda genellikle Ellie kullanıyordu diye hatırlıyorum. Öbüründe Joel kullanıyordu. Bu tabancaları da çok güzel koymuşlar arkadaşlar. Şimdi gene tabii ki de el kombinasyonları çıkıyor gene. Mesela bu e, Ellie'nin el kombinasyonu. Hani onu ayırt edebiliyorum küçük olduğu için. Evet, Joel'un elleri de Ellie'nin ellerine göre biraz daha büyük olduğu için Joel'un elleri de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi Joel'un eşyalarına geçiyorum. Yani Joel'un tarafındaki eşyaları çıkartacağım şimdi de. İlk olarak şöyle bir balta çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oyunda genellikle kullandığımız işte e, yani silahımız yokken işte bir şeyleri öldürmemiz için kullandığımız e, işte silahlar. Bunu buraya koydum. Sonra böyle bir pala çıktı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Oyunda gerçekten yakın dövüşte kullandığım en favori silahlarımdan bir tanesiydi bu da. Bunu da buraya koydum. Sonra şöyle arkadaşlar kılıç gibi bir şey çıktı. Şöyle görüyorsunuz. Sonra Joel'un meşhur tüfeği arkadaşlar, biliyorsunuz, daha doğrusu pompalısı. Genellikle bunu kullanıyorduk oyunda pompalı olarak. Görüyorsunuz. Bunu da çok güzel yapmışlar. Bunun da kemeri var aynı zamanda. Ve evet, şimdi geldik karakterlerimize. Ladies first diyorum. Önce Ellie'yi açıyorum arkadaşlar. Yani Ellie'yi çıkartıyorum.
Evet, Ellie geldi arkadaşlar. Evet, Ellie'yi çıkarttım. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Ellie kanlı canlı karşınızda. Abi şu dövmelere falan bakın ya. Çok iyi yapmışlar. Gerçekten çok iyi. Bu arada Ellie'nin biliyorsunuz ki bir ısırığı vardı. Acaba onu da hani koymuşlar mıdır diyeceğim ama o galiba e, dövmeli kolundaydı değil mi? Aa evet, dövmeli kolundaydı, doğru. Oraya da dövme koydukları için çok belli olmuyor. Ama çok güzel yapmışlar ya. Kıyafeti falan bayağı iyi. Yüz detayı zaten inanılmaz. Şöyle eklemlerine bir bakmak istiyorum. Evet, eklemleri gayet iyi. Bilekleri falan çok iyi dönüyor. Beli falan çok iyi dönüyor. Şöyle yukarı kaldırmayı deneyeyim bakayım ellerini. Evet, bu şekilde kalkabiliyor. Ayakları falan gayet güzel. Gayet, bence gayet iyi yapmışlar eli. Biraz daha şey e, esnek e, şeyleri, eklemleri falan. Şimdi de Joel'u açalım. Joel'u getireyim bakayım. Joel nasılmış? Evet, Joel da geliyor. Hadi bak. Evet. <laughs> Evet. Abi ya çok iyi ya. Abi çok iyi. Yani var ya, harika ya. Harika. Abi yüz detayı falan inanılmaz güzel olmuş. Arkadaşlar Joel'la çok iyi yapmışlar. Evet, şimdi Joel'un mesela eklemleri Ellie'ye göre biraz daha sert. Hani kaba e, saba olduğu için birazcık daha hani biraz daha sert yapmışlar eklemlerini ama güzel. Zamanla zaten bu eklemler biliyorsunuz açılabiliyor. Bunlara ekstra farklı kafa vermemişler. Hani zaten gerek de yok. Bir sürü şey vermişler çünkü. Evet, Joel da bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. The Last of Us paketimiz böyleydi. Evet arkadaşlar, şimdi geldik son ürünümüze. Ama nasıl bir sorun ürün biliyor musun? Hani az solistler en son gelir derler ya. Gerçekten öyle bir ürün. Arkadaşlar şimdi açacağımız ürün God of War. Evet arkadaşlar, God of War. Arkadaşlar yani e, sözün bittiği yer. Hani şu anda şu açtıklarım arasında gerçekten en merakla beklediğim ürün bu. E, yani içinde sadece Kratos yok. Kim var bir de biliyor musunuz? Atreus, evet. <laughs> Başka kim olabilir değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da God of War seti. God of War figür seti. Gerçekten ya var ya, harika ya. Harika bir set ya. Ya bunun olmayan yok bak. The Last of Us için de öyle demiştim ya. Bunda da olmayan yok. Yani inanır mısınız? Mimir'i bile koymuşlar arkadaşlar. Mimir bile var içinde. Ben fazla dayanamayacağım. Bir an önce açmak istiyorum arkadaşlar. Ee, çünkü hani Ne kadar beklersem o kadar benim için kötü olacak. Şöyle bantlarını kestim. Bunu da kestim. Evet. Kutusu da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi God of War'un temasıyla bir kutu yapmışlar. Aynen hani e, böyle mabetler vardı biliyorsunuz oyunda. Onlara böyle giriyorduk. Onların kapısından esinlenmiş böyle bir kapak yapmışlar. Arkası da bu şekilde gene işte az öncekiler gibi e, oyunlara yerleştirilmiş figür fotoğrafları var. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Ne kadar gerçekten ne güzel bir firmaymış ya. Vallahi çok iyi yapıyorlar bu işi ya. Evet. Of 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 of. Ne diyorsun? <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar içindekilere geçiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü şey var. Hani ya örnek vereceğim. Mesela Blade of Chaos'un e, eski hali ve upgrade'li halini koymuşlar. Yani o çok enteresan. Gerçekten enteresan. Evet, ilk başta şöyle efektlerden başlayalım. E, figür paketimiz içinde efektler bulunuyor. Efekt olarak arkadaşlar bu şekilde mesela ateş objeleri koymuşlar. E, Blade of Chaos'ların herhalde üzerine koymak için. Aynı zamanda Kratos'un yumrukları da vardı biliyorsunuz. Biliyorsunuz oyunda Rage modumuz vardı. Öfkelenebiliyorduk. Öfkelendiğimizde de ellerimizden böyle ateşler çıkabiliyordu. Aynı zamanda Kratos'un eline bu şekilde ateşler koyabiliyoruz. Sanki o moda geçiyormuş gibi. Sonra efektlerden devam ediyorum. Şöyle bir tane buz efekti yapmışlar. Şöyle göstereyim. Böyle bir buz efekti yapmışlar arkadaşlar. Bunu da zaten nereden çıktığını biliyorsunuz. Leviathan baltasından bu da çıkıyor. Bunu da onun üstüne koyabileceğiz. Bu da çok güzel olmuş. Şimdi aksesuarlara geçiyorum arkadaşlar. Önce şöyle bir ok çıktı. Bu Atreus'umuzun oku arkadaşlar. Oyunda kullanmış olduğumuz ok. Aynen Ellie'de olduğu gibi buna da böyle e, işte oklar eklemişler. Buna da aynı sayıda dört tane ok vermişler arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Bu okları da bu arada koyabileceğimiz bir şey vermişler. Atreus'un biliyorsunuz. Biliyorsunuz Atreus'un arkasında bir, bir şey vardı. E, ok çantası vardı. Onu da koymuşlar. Ona koyabileceğiz okları. Evet, böyle ufak bir bıçak çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu bıçak arkadaşlar Atreus'un kullandığı bıçak. Biliyorsunuz ilk oyunda annesinin bıçağıydı. Sonra onun oluyordu. Bu bıçak da gerçekten çok güzel olmuş. Bunu da buraya koydum. Aynı zamanda biliyorsunuz Kratos'un da bıçağı vardı. Onu da bu şekilde yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş bu da. Evet. Detayları falan gerçekten güzel yapmışlar bıçağı.
Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, farklı farklı gene eller koymuşlar bu arada arkadaşlar. Ama Atreus için bir tane el vermişler. O da şöyle küçük bir el koymuşlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Atreus için neden bir tane vermişler çok anlamadım ama e, Kratos için iki tane elimiz var arkadaşlar. Şöyle böyle bir yumruk yaparken bir de şöyle bir şeyi tutarken işte böyle bir el, el vermişler. Evet, devam ediyorum. Şimdi Kratos'un eşyalarına geliyoruz. Kratos'un eşyalarından öncelikle şunu göstermek istiyorum. Evet, e, şöyle göstereyim arkadaşlar, yakından göstereyim. Bu arkadaşlar Kratos'un e, aslında kalkanı, kalkanının daha hani e, saklandığı hali daha doğrusu. Bunu çok güzel yapmışlar. Biliyorsunuz e, Kratos kalkanı açmadan önce kalkanın hali bu şekilde oluyordu. E, daha sonradan büyüyordu kalkan. Evet, bunu da gerçekten güzel yapmışlar. Bunu da buraya koydum. Evet arkadaşlar, artık Kratos'un e, silahlarını çıkartabiliriz. Şimdi ilk olarak sizlere şu Blade of Chaos'ları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Blade of Chaos'lar bu şekilde. Daha doğrusu ilk halleri, yani upgrade'lenmemiş halleri bu şekilde. Daha böyle e, nasıl desem taşımsı bir e, şeyleri var. Hal, renkleri var diyeyim. Çok güzel yapmışlar ama sanki böyle parçalı işte e, daha daha böyle hurdamsı bir e, şekil vermişler. Ama gerçekten çok güzel yapmışlar. Detayları falan cidden şahane. Çok güzel yapmışlar. Bunu da buraya koyuyorum. Madem Blade of Chaos'tan gidiyoruz, o zaman yenileri de gösterelim. İşte. Ohohoho, çok iyi ya. Oo, zincirlerle falan vermişler. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu da Blade of Chaos'ların upgrade'lenmiş halleri. Gördüğünüz gibi daha parlak ve daha canlı bir e, renk kullanmışlar burada da. Çok güzel yapmışlar. Aynı zamanda böyle de zinciri de var. Çok güzel ya. Bunu büyük ihtimalle Kratos'un bileğine böyle e, dolayacağız. Bu şekilde kullanabilecek. Çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar. Ben herhalde bu videoda her şeye çok güzel çok güzel diyeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kratos'un en gerçekten e, Blade of Chaos'tan sonraki en ikonik silahı Leviathan baltası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da çok güzel yapmışlar. Özellikle şuradaki detayları falan cidden çok güzel. Her şeyi on numara beş yıldız şekilde yapmışlar arkadaşlar. Bunu da buraya koydum. Evet. Şimdi artık karakterlerimizi çıkartabiliriz. Önce Atreus'tan başlamak istiyorum. Şöyle Atreus'a ip yapmışlar. İ-, e, iplerini şöyle bir çözelim. Evet. Atreus'u çıkarttım. Evet, Atreus çıktı arkadaşlar. Ay çok iyi. <laughs> Abi çok güzel yapmışlar. Evet arkadaşlar, Atreus işte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Çok güzel ya. Gözlerini falan harika yapmışlar.
Biliyorsunuz gözleri zaten Atreus'un maviydi. Boyası falan çok güzel olmuş. Benzerlik açısından zaten hiçbir şey demiyorum. Yani gördüklerimden sonra bu artık benim için zirve noktası oldu arkadaşlar. Çok iyi. Birazcık Atreus'un eklemlerine bakmak istiyorum. Şöyle bu şekilde yatabiliyor. Güzel. Kafası güzel oynayabiliyor. Şöyle eklemleri, kol eklemlerine falan bakacağım. Evet, bunlar gayet iyi, güzel. Eli birazcık sanki e, biraz gevşek hissettim. Evet, e, yani genel olarak ama iyi bir figür arkadaşlar. Şöyle fazla zorlamazsam bence gayet iş görecek bir figür arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar gerçekten dediğim gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Atreus da böyleydi. Evet, şimdi babaya geçiyoruz. Gerçekten baba. Kratos artık geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi Kratos'u çıkartıyorum. Ama öncesinde Kratos'un e, vermiş oldukları yedek yüzü sizlere göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha böyle öfkeli, daha böyle e, acımasız bir Kratos suratı arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar ya, harika yapmışlar. Evet, şimdi Kratos'un kendisi geliyor. Of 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 of, çok iyi. Dur. Aa, bir şey daha çıkıyor bu arada. Kalkanı da çıktı. Evet, bunun işim kalmadı, bunu buraya koyabiliriz. Evet, önce kalkanı göstereyim. Evet, kalkan gördüğünüz gibi bu şekilde bayağı büyük yalnız. Çok güzel yapmışlar. Detayları falan gerçekten çok iyi. Bayağı güzel yapmışlar arkadaşlar bunu. Evet, bunu şuraya koydum. Evet. Kratos kanlı canlı arkadaşlar. Of, çok iyi lan. Of of of, şu yüze bak. Abi çok iyi ya. Bakıyor. Evet, şimdi eklemlerine geçebiliriz. Şimdi eklemlere bakalım. Eklemler gayet iyi arkadaşlar. Şöyle kafası da böyle gayet e, zorlanmadan dönebiliyor. Evet, elleri falan, eklemleri şöyle bakıyorum. Evet, kollar şöyle açılabiliyor. Bu kol açılabiliyor mu? Evet, Kratos e, şu ana kadar çıkan bütün e, karakterlere göre biraz daha sert. Hop, çıktı bak mesela hemen. E, birazcık sert yapmışlar arkadaşlar eklemleri, bayağı sert. Şöyle ayak eklemlerine bakmak istiyorum. Evet, ayaklar böyle şöyle ileri falan gidebiliyor. Bu arada Kratos'un arkasında da bir arkadaşımız var. Şöyle göstereyim. Kim bu arkadaşlar? <laughs> Mimir ya, çok iyi. Mimir'i de çok güzel yapmışlar. Mimir yalnız çıkamıyor. Keşke Mimir çıkabilseymiş. Hani çıkıp böyle elimizde keşke tutabilseymişiz. Ama olsun. Ee, bunu da bu şekilde yapmışlar. Ama genel olarak figür gerçekten çok iyi arkadaşlar. Çok iyi yapmışlar. Şöyle ikisini de yan yana koyduğumuz zaman boyları da gerçekten çok iyi. Yani bu figür olaylarında en önemli şey boy oranı arkadaşlar. Boyları gerçekten çok e, ideal bir şekilde olmuş. Yani Atreus Kratos'a göre bence çok ideal bir boyda olmuş. Çok beğendim gerçekten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, figürlerimiz bu şekildeydi.
Bir oyun koleksiyonu yaptım arkadaşlar. Ee, gerçekten çok güzel oldu. Ya zaten ne zamandır aklımda olan bir şeydi ee, bu tarz böyle oyun koleksiyonu yapmak. Ürünleri de gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Yani de-, detayları olsun, eklemleri olsun harika yapmışlar. Yani neca gerçekten bu işin en üst, e, firmalarından bir tanesiymiş. Bunu şimdi daha iyi anladım. Bu şekilde arkadaşlar bir koleksiyon videosunun daha sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle koleksiyon videoları gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Hepinize tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi figürlerimi dizdim. Çok güzel oldular gerçekten. Adeta bir oyun köşesi gibi oldu. Daha önceden de e, Assassin's Creed figürlerim vardı arkadaşlar. Onlar bugün açtığım e, koleksiyon videosuna dahi değillerdi. Daha önceden açmıştım. E, bunları bayağı önceden açmıştım. İşte gördüğünüz gibi Connor, Edward ve Haytham Kenway var. Onları da bu şekilde buraya koydum. Adeta burası bir oyun dünyası olmuş oldu arkadaşlar. Bence gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.